Arkadaşlar videonun başı yok. Ara ara konuşacağım.
Kucağınıza alabiliyor musunuz?
Alır alır diye düşünüyorum yani. Eşek değilse alsın bir zahmet. İnsan çocuğunu kaldırmaz mı ya? AboutPet'in bir tane yarışması vardı. Daha doğrusu çekil çocuğa. Daha doğrusu böyle bir organizasyon, orada bir yarışma vardı. Babamla beraber ona katıldık. Ha, ne yapayım, çıkayım mı? Çıktım, tamam. Dikkat et, dikkat et. Lan götümü elleme. Kaldırıyorum ayağını, götümü elliyorsun ya. Adam bırak. Yarışmalardan bir tanesi. Köpeğiniz kaç kilo onu bir tahmin edin de. Tahmin eder diye düşünüyorum artık. Her dakika tartıyor zaten beni. Diyet diyet diye. Evet tamam. İniyoruz. İn, bırak lan oğlum. Patates çuvalı mı atıyorsun ya? Allah Allah. Ha sen çık. Sen kaç kilosun? Kaç? Kaç oldun? Yani o çok kilo almışsın. Oldu mu? Bak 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 gülüşe bak bak bu ne gidiyor? Lan oğlum bu kolaydı, şimdi diğer sorulara bir gelelim bakalım. Arkadaşlar AboutPet bir tane pet giyim markası. Pet giyimdeki gelirlerinin bir kısmını sokak hayvanlarına da veriyorlarmış. Ha ne? Onu yemeyeceğim mi? Tamam. Tamam bekliyorum. Bak işin gücü şov. İtmeyi nasıl yapacağız? Tamam. Vallahi yemem abi, öyle bile yemem. Ha, ikinciyi de yaptık tamam. Üç.